Abi ben yirmi bir senede beri cezaevinde yatıyorum. Abi bize çok işkence yaptılar. Türk diye. Ekmek yok, yemek yok, e, yatma yeri sıkıntı, su yok. Yani her şey. Çok işkence yapıyorlar bize.
Babanıza kavuştunuz, neler söylemek istersiniz?
Yani çok farklı bir duygu. Zaten ben hiç tatmadım. Yani ben altı aylıkken gitmiş. O yüzden bilmiyorum, yani farklı bir duygu.
Çok mutluyum. Allah kim vesile ettiyse babamı çıkarmada, Allah hepsini, yani kimin ne du- duası varsa Allah kabul etsin. Allah bize bu mutluluğu yaşattı. Bütün Müslüman alemine yaşattı.
Abi biz yani evvelallah yani kurtulduk.